Herkese merhaba. Bugün şehir öğrencileriyle hayattan beklentileri hakkında konuşacağız. Beyza ve Yağmur, şu anda nerede olmak isterdiniz?
Şu an e, radyo yayınında olmak isterdim, Posta Kutusu'nda.
Bizim okulumuzun.
Ben Norveç'te olmak isterdim şu an.
Ha, Polonya'da.
Bunun için bir sebep var mı?
Evet, Erasmus'a gideceğim ikinci dönem umarım.
Enes, şu anda nerede olmak isterdin?
Prag.
Bunun için özel bir sebebi var mı?
Güzel şehir.
Şu anda e, atımın üstünde olmak isterdim, at binmek isterdim.
Şu anda evde olmak isterdim ya.
Şu anda evimde olmak isterdim.
Şu an evimde olmak isterdim.
Şu anda büyük ihtimal yatakta uyuyor olmak isterdim.
on yıl sonra nerede olmak isterdin?
on yıl sonra kendimi güzel bir sahil kasabasında böyle tek başıma iş yapıyor olarak, bir mantıcı dükkanı açmış olarak hissediyorum.
on yıl sonra e, yine huzurlu bir evde e, ofisteki işlerimi evime taşımayı hedefliyorum. Çünkü benim için huzur çok önemli. E, eğer huzurlu bir alan sağlayabilirsek kendimize her ortama ayak uydurabileceğimi düşünüyorum. Yani huzur, huzur ve teras ve manzara olan her yerde olabilirim.
on yıl sonra ıssız bir adada olmak isterdim.
on yıl sonra Hollanda'da güzel bir kız arkadaşımla birlikte alemlere akmak isterdim.
Herhangi bir gezegende yaşam olursa oraya taşınmayı düşünüyorum açıkçası.
Dünyadan uzaklaşmak istiyorum.
Aynen öyle.
on yıl sonra da e, vatana millete hizmet edebileceğim güzel bir noktada olmak isterdim.
on yıl sonra yanında kimin olmasını isterdin?
Hmm, on yıl sonra. on yıl sonra kaç yapıyor? yirmi desek otuz oluyor. Ee, artık hayatımı kimle geçireceksem eğer öyle bir kişi, o her daim yanımda olsun isterim on yıl sonra.
Peki şu an böyle özel biri var mı?
Şu an yok.
Ee, yanımda sevdiklerimin olmasını isterdim. Şu anda sevdiğim insanların yanımda olmasını isterdim.
Peki yanınızda kimin olmasını isterdiniz? Memleketi, yani büyük ihtimal aileyle alakalı.
Evet, ailemin olmasını isterdim. Ee, onun haricinde e, başka düşünmedim kim, kim olmasını.
Yani aslında tek yaşamak isterim ama eğer yanımda birisi olması gerekiyorsa arkadaşlarımdan birinin yanında olmasını isterim.
on yıl sonra İstanbul Adliyesi'nde hakimken yanında kimin olmasını isterdin?
Babamın.